Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi açılımı yapacağım. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir üçüncü kişi varsa bu açılım sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilir. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kolektif bir bakımdır, zamansız zamanadır. Size uyanları alın kabul edin, uymayanları da evrene gönderin gitsin. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için de yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları kullanabilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi neler yapıyor buna bakacağız. Sonra da aklınızdaki kişinin size karşı düşüncesi nedir, bilinçaltında ne var, size ne söylemek isterdi ve bu açılımdan sonra size vermemiz gereken mesaj nedir? Bunlara bir bakmış olacağız. Evet, şimdi açmaya başlayalım kartları. Burası aklınızdaki kişi, genel ruh hali. Burası da üçüncü kişinin genel ruh hali. Evet, benden özel bakım almak isterseniz Lenora Tarot Astro Instagram adresinden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şu anki enerjilerini açalım. Aklınızdaki kişinin, üçüncü kişininkini de açalım. Katina destekli bir açılım yapacağız arkadaşlar. Burç videoları izlemek isterseniz de Lenora Tarot Astro olan diğer YouTube kanalıma abone olarak oradaki burç videolarını da izleyebilirsiniz. Kendi burcunuzun videolarını izleyebilirsiniz. Başlayalım bakalım. Neler varmış? Aklınızdaki kişinin şu anki genel ruh halinde bir bağlanma arzusu içerisinde. Yani bir kişiyi tercih etme ve bir bağlanma artık, hani bağlılık gösterme, bir sadakat gösterme isteği içerisinde şu an aklınızdaki kişi. Ve bu kişiyle güzel bir birliktelik, beraberlik yaşama, denge ve uyum isteme, mükemmelliyet isteme, böyle güzel bir sürece girme gibi bir isteğinin olduğunu verdi. Sevgi alma, sevgi paylaşımının olmasını istiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bu arada kendinize göre alın arkadaşlar. Bu üçüncü kişi sizin karşı taraftaki kişi olmuş oluyor. Yani aklınızdaki kişi bu kişiyle evli de olabilir, sevgilisi de olabilir. Bunu yine kendinize göre alın. Karşı taraf sizin üçüncü kişiniz. Evet, devam edelim bakalım. Şu an aklınızdaki kişinin bir hasreti var. Birine karşı bir özleyiş, bir iç çekme, bir hasret duygusu içerisinde. Çok sevip de arzuladığına, hasret olduğuna kavuşamama gibi bir durum söz konusu.
Tabiat, evet. Bakın yine bir bağımlılık verdi. Bu kişi şu an bir kişiye kadar, bir kişiye yani bağımlılık geliştirmiş durumda. Hani ne kadar isterse istesin, hani ayrılmak da istese, istemese de yani kopamayacağı bir bağımlılık durumu var. İrade dışı koparılamayan bir bağ var aralarında. Saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanması söz konusu aklınızdaki kişinin. Ve yanılsama. Bazı gerçeklerinde sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe. Yani gerçek olmayan şeylere inanıyor aklınızdaki kişi. Yani yalan ne, gerçek ne, doğru ne, yanlış ne mesela çok böyle iyi bir şekilde ayırt edemeyen bir kişi olarak verdi. Şu anki ruh hali bu şekilde. Üçüncü kişinin genel ruh hali ise çevrenin etkisine açık bir durumda. Yani insanların ne söylediğine, çevrenin etkisine çok fazla kulak astığı ve dikkat verdiği bir durum içerisinde. Sorumluluklarından kaçmak, sadece o da yine hayal dünyasında yaşamayı tercih etmek, böyle bir durum söz konusu. Biraz da duygusal bir durum içerisinde, hassas bir durum içerisinde üçüncü kişi. Bir yandan geçmişin izlerini düşünüyor. Geçmişte takılmış kalmış. Geçmişteki travmalarının bugüne olan etkisini hala hissetmekte. Geçmişe dair bir özlemi var üçüncü kişinin. Sabır gösterdiği de bir durum içerisinde şu an. Olacak veya gelecek olanı telaş etmeden zamana teslim ederek kendini sürece bırakmış ve bekleyiş içerisinde. Bir bekleyişi var bu üçüncü kişinin. Evet, bu bekleyiş süreci içerisinde, yani bu sabır gösterdiği durumdayken de bir yandan da kendini iyileştirmeye çalışıyor. Zaten geçmişten de gelen bazı travmaları var demiştik. Evet, yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama. Evet, kendi içindeki o dengeyi bulma, kendini şifalandırmaya çalıştığı bir durum var üçüncü kişinin arkadaşlar. Böyle bir durum verdi. Şimdi klasik tarotları açalım bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi hayatında başka neler oluyor? Klasik tarotları açalım. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Üçüncü kişinin hayatında başka neler oluyor? Evet.
Katina'yı da bu tarafa alalım. Yine. Evet, şimdi anlatabilirsin. Aklınızdaki kişi şu an bir anlaşmazlık, bir çatışma durumu var hayatında. Şu an aklınızdaki kişi sadece kendi çıkarlarını gözeterek bir takım haksız mücadeleler içerisine girmiş olabilir. Birilerinin hakkını yemiş, birilerini üzmüş, kırmış olabilir bu yolda. Böyle bir durum verdi. Kendi çıkarları için yani hiç kimseyi gözü görmemiş, böyle diyebiliriz arkadaşlar. Kurnazlık enerjileri içerisinde ihanet, aldatma konuları söz konusu. Sadece kendini düşünmüş aklınızdaki kişi. Bir yandan bir aile yuva olabilme, tamamlanabilme gibi bir duygu hissiyatı içerisindeymiş bu aklınızdaki kişi. Ama bu konularla ilgili de acı bir bitiş yaşadığı gözüküyor. Dedik ya biraz da sanki hayalci, hayalperest, gerçek ne, doğru ne, yanlış ne ayırt edemiyor diye. Böyle bir aile yuva olma isteği olmuş olabilir bu aklınızdaki kişide. Yani huzurlu, mutlu bir ailem olsun, yuvam olsun, bir tamamlanma yaşayayım diye. Özellikle de şu hasret duyduğu kişi kimse arkadaşlar, o kişiye yönelik böyle bir düşünce içerisine girmiş ama bir şeyler son bulmuş. Ve aklınızdaki kişi şu an bir acı içerisinde. Acı, ızdırap, gözyaşı, yani istenilen bu istek ve arzuların olmamasından dolayı bir üzüntü hali, böyle bir acı çekme durumu var aklınızdaki kişide şu an. Peki üçüncü kişinin durumu nedir? Üçüncü kişi de ise kafası karışmış, çok fazla seçeneğinin olduğunu düşünüyor. Bir tercih, bir seçim yapmaya çalışıyor. Hayatı biraz karışık olabilir bu kişinin, dağınık olabilir. Evet, kararını almak ve sonra da sanki yoluna devam etmek istiyor bu üçüncü kişi arkadaşlar. Evet, bir şeyler kendi kontrolünde olsun istediği bir noktada. Çevrenin etkisine çok açık demiştik hatırlarsanız. Evet, çevreye karşı sanki kendini güçlü göstermeye çalıştığı, çevreye karşı kendini hem böyle güzel, güçlü, başarılı göstermeye çalıştığı bir noktada. Her şey benim kontrolüm altında. İşte bana bir şey olmadı, ben güçlüyüm, ben şöyleyim, ben böyleyim. Yani yine çevreye oynuyor diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ve üçüncü kişiye yaklaşmakta olan romantik bir teklifin olduğunu da görüyorum. Zaten dedik ya bu üçüncü kişinin sanki seçenekleri de çok fazla diye. Evet, romantik bir adım gelmekte üçüncü kişiye. Birinden güzel bir romantik teklif alabilir bu üçüncü kişi. Devam edelim bakalım. Çevre tarafından şu an bayağı bir dikkat çeken bir durum içerisinde bu üçüncü kişi ve dediğim gibi birisi de bu üçüncü kişiye karşı romantik duygular besliyor olabilir ve bir adımla bir teklifle gidiyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir meselesi çıktı üçüncü kişinin. Şimdi Katina'ya bakalım.
Üçüncü kişiye de açalım. Evet. Aklınızdaki kişiyle başlıyoruz yine. Şimdi aklınızdaki kişiyle aklınızdaki kişinin ilişkisi, bu ilişki yani şüpheler yüzünden sarsılacak ve aralarındaki durum bozulacak. Böyle bir durum var. Kavgalar, yaralayan sözler, kargaşa, böyle bir durum söz konusu. Evet, aşk hayatında büyük bir mutsuzluk var. Zaten bakın ne demiştim, bir bitişle sonlanmış ve acı çekiyor aklınızdaki kişi diye. Evet, aşk hayatında problemli durumlar var, şüpheler var, kavga var, çatışma var, yaralayıcı sözler vesaire. Huzursuz bir ortam olduğu gözüküyor. Şimdi yolunda gitmeyen bir ilişkisi olduğunu yine burada vurguluyor Katina kartımız. Evet, dağılmalar, artık hani aradaki o duygu durumunun yitirilmesi, işte o sevgi bağı artık aradaki bağ neyse kopması, böyle durumlar söz konusu. Şimdi aynı zamanda da aklınızdaki kişinin hayatında aklınızdaki kişiden öc almak isteyen de birinin olduğunu yine vermiş. Aklınızdaki kişinin kafası iyicene karışmış arkadaşlar. Ne yapacağını bilemiyor. Zaten bir yandan bağımlılık geliştirmiş demiştik. Şu hasret duygusu hissettiği kişiye karşı ne yapacağını bilemiyor, acı çekiyor. İyicene bocalamış, şaşkın bir hale gelmiş. Böyle bir durum verdi ve ilişkisinde de hiçbir şey yolunda gitmiyor. Üçüncü kişiye geldik. Şimdi üçüncü kişi dedim ya, sanki çevreden böyle bir şey var. Çevrenin etkisi, çevreye kendini iyi gösteriyor, şirin gösteriyor, çevreden yardım alıyor diye. Evet, Katina kartımızda diyor ki sıkıntılarını çözebilmek için bu üçüncü kişi bu çevresindeki bu kişiyi destekleyen kişilerden ciddi anlamda yardım ve destekler alacağından bahsediyor. Ve bu sayede de sanki üçüncü kişinin istediği şekilde bir şeyler kendi hayatında yoluna gidecek, alacağı desteklerle birlikte. Evet, bu şekilde hayatını bir yola, düzene sokacağı gözükmekte arkadaşlar. Uzun bir ömür ve uzun bir yaşlılık döneminden de bahsetmiş. Evet, sanki bundan sonra bu üçüncü kişi zaten seçenekleri de vardı. Çevreden destekler de alıyordu. Sanki yeni bir romantik ilişki başlayıp hayatını bu şekilde devam ettirebilir arkadaşlar. Böyle bir mesele verdi. Üçüncü kişiyle ilgili. Peki şimdi aklınızdaki kişi size karşı kalbinde ne varmış, ne düşünüyormuş? Hemen ona bakalım.
Size karşı kalbinden ne geçiyor dediğimde, yalnız geçirdiği zaman ona kendisini daha iyi tanıma ve daha sağlam bir temel oluşturma şansı verdi. Yani yalnız kaldığı süreçte demek ki zihninde bir şeyleri daha güzel değerlendirmiş ve daha çok farkındalığa gelmiş diyebiliriz sizinle ilgili. Peki size ne söylemek ister aklınızdaki kişi? Hemen bir bakalım. Bakalım size ne söyleyecek? Bir kart alalım bakalım sizin için. Size şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar. Özür dilemek istiyorum. Evet, özür dilemek istiyor. Bu yalnız kaldığı süre boyunca demek ki kendi yaptığı hatalar, yanlışlar, bunları güzel bir değerlendirme fırsatı bulmuş ve sizden özür dilemek istiyormuş. Peki bu açılımdan sonra size ilişkinizle ilgili vermemiz gereken mesaj nedir ona bakalım. Evet, size vermemiz gereken mesaj şuymuş. Kültür ve din. Din, kültür veya dünya görüşünüzdeki farklılık ilişkinizi etkiliyor. Kalbinizi dinleyin. Eğer o gerçekten doğru kişi ise farklılıklarınızdan ziyade ortak noktalarınıza odaklanın. Evet, şimdi siz bu kişiyle aranızdaki problemler, çok farklı dünya görüşüne sahip insanlar olabilirsiniz. Karakter olarak çok farklı olabilirsiniz arkadaşlar. Kültür, din farkı olabilir. Neticede aranızdaki bu farklılıklar her neyle ilgili olursa olsun diyor ki, yani eğer gerçekten bu ilişkiyi istiyorsanız ayrı böyle hani sizi böyle farklılaştıran değil de daha çok böyle uyumlanabildiğiniz, anlaşabildiğiniz noktalara dikkat verin ve bu şekilde hani ilişkinizi toparlamaya çalışın. Farklılıklarınıza değil de böyle benzer olduğunuz, ortak olduğunuz yönlerinize odaklanın demiş aklınızdaki kişiyle arkadaşlar. Eğer ki bu ilişkiyi yürütme niyetiniz varsa. Bu şekilde bir mesaj aldık. Aklınızdaki kişinin ilişki hayatı iyi gitmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hasret var, bağımlılık var, bir yıkım var, üzüntü var. Her şey kötü gidiyor. Evet, sizden özür dilemek istiyor. Böyle bir durum biraz da farkındalığa ve uyanışa gelmiş. Üçüncü kişi de görüldüğü üzere çevreden çok dikkat çeken, çevreden destek alan ve sanki bu şekilde de yeni bir hayat, yeni bir yol izlemeye çalışan birisi olarak görünüyor ve dediğim gibi güzel bir romantik bir teklif de alacağı görünüyor bu üçüncü kişinin. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.